bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dikkat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada size önemli bir şey anlatmaya çalışayım. Çok önemli. Horon boyuna titreme, enine titreme. Sık sarada boyuna titreme. Değil mi? Aşağı almada enine titreme. Yani balık tasviri. Eskiler böyle söylüyorlar. Zaten bu da onu andırıyor. Başka bir şey değil. Şimdi bunu oynayabilmek için dizler şart. Yani tabanları yerden kaldırmadan oynamanız şart. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama bugün her yerde kollar yanda tek düze bir horon oynandığı için hep sağa giden. Onun için ayakları atarak kullanıyorlar. Ayak atmanız şunun için e, oynamayın diyoruz. Yani şu nedenle oynamayın diyoruz. Bir, basınca iki havada kalıyor. Vücudun yapabileceği herhangi bir estetik tavrı yok. Çünkü sağ ayak vücudu taşıyor, taşıyor, sol ayak havada. E bastığımız zaman üçü, e dörtte de aynı. Vücut taşınıyor sol ayak tarafından, sağ ayak havada. Diz estetiğini, dizden oynamayı, titremeyi sağlayamazsınız. beş ve altıncı sayılarda da aynı. Yani ne oluyor? Ancak böyle bir esneme yapabilirsiniz. Burada sık saraya gidecek herhangi bir şey olmaz. Ayaklar havada olduğu için. Onun için bizim nacizane tavsiyemiz yerden, dizden oynamanızdır. Bunu hiç unutmayın. Ama yok ben bunu sevdim, böyle oynayacağım derseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye kullanabilirsiniz.